Selam kendinden kendine yolculukta olan güzel dostlar. Size çok pratik, çok hafif, çok naif, yumuşacık bir arındırma sisteminden bahsedeceğim. Adı Spirituel Dowsing. Jean Adrienne hanımefendinin biliyorsunuz iki tane bulduğu sistem var. Daha doğrusu kanallık yaptığı, kanallık yoluyla protokol dosyaları oluşturduğu iki tane arınma sistemi var. Birisi J A S dediğimiz Jean Adrienne arınma sistemi. İki akşam sürer. on iki saat boyunca yaptığımız bir eğitim o. Bir de Spirituel Dowsing. Burada araç olarak kullandığımız şey sarkaç. Yine Jean Adrienne'in bulduğu bir protokol dosyaları bütünlüğü var. O protokol dosyalarında muhteşem arındırma dosyaları var. Onlardan şimdi bahsedeceğim. Burada araç olarak sarkaçı kullanıyoruz. Yine tam teslimiyet enerjisine, yüksek benlikte bağlantıya, yaradanla bağlantıya geçme enerjisine geçiyoruz. Daha sonra dosyalar aracılığıyla mucizevi arındırma çalışmaları yapıyoruz. otuz Kasım Çarşamba akşamı, akşam sekiz ile on iki arasında Türkiye saatiyle eğitimimiz var. dört saat sürecek olan bir eğitim. Bu dört saatlik eğitimle bütün negatif enerjilerinizden kolaylıkla, pratik bir şekilde, naif, yumuşacık bir şekilde arınmayı seçerseniz hepinizi eğitimimize bekleriz. Parazitlerden arınma var. Parazit dosyası diye ayrı bir dosya var ve tüm parazit enerjilerinden, tüm entite enerjilerinden arınma dosyası var. Yine lanetlerden, nazarlardan, büyülerden, ahlardan, ailesel, atasal gelen ya da kendinizden gelen tüm bu negatif enerjilerden arınma dosyaları var. Negatif karmatik etkilerden, negatif astrolojik etkilerden arınma var. Ki ben sürekli yapıyorum. Gerçekten astrolojik negatif etkilerden arınma çalışması inanılmaz derecede hayat dönüştürücü, muhteşem bir enerji açan, sıçrama yaşatan harika bir enerjidir. Kesinlikle öneririm. Yine geçmiş yaşamdan gelen etkilerden arınma var. Eski partner etkilerinden arınmalar var. Cinsel arınmalar var. Organsal arınmalar var. Yani oldukça geniş kapsamlı aslında arınma dosyalarının olduğu, tüm alanınızda var olan, geçmiş yaşantınızdan gelen, inanıyorsanız tabii ki, atalarınızdan gelen, kendi yaşantınızdan gelen, tüm sizi sıkıştıran negatif enerji alanlarından sarkaçla çok pratik bir şekilde bir arındırma sistemi geliştirmiş Jean Adrienne hanımefendi. Normal bildiğiniz klasik sarkaç eğitimi değil bu. Jean Adrienne'in bulduğu dosyalar üzerinden yaptığımız daha konsept bir enerji ve doğrudan doğruya Yüksek benlikle yine bağlantıya geçip Yaradan'a tam teslimiyet alanında sarkacı bu sefer aracı olarak kullandığımız bir mucizevi bir enerji alanı. Gerçekten bu dört saat içerisinde, yani bu eğitim süresi içerisinde inanılmaz hafifliyorsunuz. Hatta çok esneme, göz yaşartısı falan şimdiye kadar eğitimlerimizde hep canlarımız yaşadılar ki ben de yaşıyorum. Ben direkt hani uygulayıcı ve sizlere öğreten pozisyonda olduğum için bende de çok çok cayır cayır böyle akıyor enerjisi. Çok hafif, yumuşak bir sistem ama böyle o hafiflemeyi, rahatlamayı, enerji alanınızdan gerçekten o negatif tüm ruhsal rehberlerin, negatif tüm karmik etkilerin, negatif tüm astrolojik etkilerin, nazarların, büyülerin, lanetlerin, ahların falan ne varsa enerji alanınızda, parazitlerin falan hepsinin arındığını hissediyorsunuz. Yani hafif ve pratik ama çok ciddi anlamda da enerjisini hissettiren bir eğitim sevgili dostlar. Daha sonrasında siz uluslararası uygulayıcı oluyorsunuz yine. Eğitmeni olmak da çok kolay bunun. Yine benden eğitim aldınız, uluslararası uygulayıcı oldunuz. Ertesi gün hemen Jean Adrienne'a mail atarak, eğitmenlik eğitimi talebinde bulunarak ondan randevu alıyorsunuz. Jean Adrienne bizzat size eğitmenlik eğitimini hem de kısa süre yolunda eğitmenlik eğitimi de öyle az bir süre alan ve ücreti de makul olan bir eğitim. Şu an spiritüel sistemler içerisinde herhalde eğitmeni olmanın en kolay olduğu, en kolay olduğu sistemlerden bir tanesidir diyebilirim spiritüel dowsing ile ilgili. Baktınız enerji size uydu, tuttu, çok hoşunuza gitti. Eğitmen olmayı seçtiniz. Dediğim gibi hemen ertesi gün Jean Adrienne'la mailleşerek, bağlantıya geçerek eğitmeni de olabiliyorsunuz sevgili canlar. J A S'ta biliyorsunuz öyle bir şey yok. Jean Adrienne arınma sistemi dediğimiz sistemde Jean Adrienne size en az altı ay süre veriyor. altı ay uygulayıcılık yapmanız gerekiyor. Daha sonra eğitmenlik için başvurabiliyorsunuz. Ama Spiritual Dowsing'de böyle bir şart yok Jean Adrienne'in. Hemen ertesi gün itibaren başvuruda bulunabiliyorsunuz. Yani uygulayıcılığı çok pratik. Eğitmenliği olmak çok kolay. E, bunun enerjisini her daim alanınızda hissedip cebinizde sürekli sarkacınızı ya da çantanızda sarkacınızı taşıyarak o an negatif bir astrolojik bir etki mi hissettiniz? Hemen gözlerinizi kapatacaksınız. Eğitimde size öğrettiğimiz o tam teslimiyet enerjisine geçeceksiniz. Bağlantıya geçeceksiniz. Hop sarkaçınızla kendinizdeki negatif astrolojik etkileri hemen beş dakika içerisinde hop arındırabileceksiniz. O yüzden kendi alanınızda ne tür negatif bir enerji hissediyorsanız hemen beş dakika içerisinde pratik bir şekilde cüzdanınızda, cebinizde, çantanızda taşıdığınız sarkacınız vasıtasıyla kendinizi arındırabileceksiniz sevgili arkadaşlar. Bu yüzden çok pratik, kolay bir sistem olduğunu söyledim. Seçen tüm canlara şimdiden sonsuz katkı olsun. Sevgi ve ışıkla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.